Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Beylikten Devlete Karakaya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen videoya geçmeden önce ben asimilasyon yapıyordum para biriktirip ve bir baktım İsveç İmparatorluğu Moğol'a dalmış. Ve hatırı sayılır bir biçimde de ilerleme kaydetmiş. Şimdi hocam bak, eğer Moğol yenilirse efsane olur. Şu an bayağı şok oldum. İsveç nasıl bu kadar hızlı ilerledi? Yani güçsüz de bir ülke. İsveç gerçekten güçsüz. Yani 9. sırada, Moğol 1. sırada ve şu an inanılmaz güzel ilerledi İsveç. Çok güzel hocam. Harika. İttifak teklif etsem gelir aslında ya. Bizim bu arada Moğol'la olan ittifakımız yattı galiba. Evet, yatmış çünkü Selçuklu Devleti isyan çıkardığı için ve biz de Selçuklu ve Moğol olarak ittifak olduğumuz için hemen ittifak dağılmış. Bildiğiniz gibi geçen bölümde ben fark etmemiştim. Yani bölümün sonunda fark ettim. İşte Boğdan Prensliği Selçuklu'ya dalmış. Ve Selçuklu artık vasal değil, bağımsız olmuş ama işte yani kaldığı bu kadar. Selçuklu artık kendine bir hayrı da yok. Şimdi biz o zaman İsveç'le ittifak anlaşması yapacağız ama şu an yapamıyorum. Yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Şu an İsveç'le ittifak olduk. Evet. Bakalım hoca. Oğlum ne oluyor lan? Anam. Şaka mı? Bu bir şaka mı? Abi ciddi misin ya? Hakikaten ciddi misin? Ciddi misin ya? Selçuklu yok. Evet. Abi Moğol yok oldu. Şu an şok içerisindeyim. Yani hakikaten. Peki İsveç bütün toprakları alırsa yine sıkıntı abi. Yine İsveç şimdi yani. Moğol yerine İsveç olacak. Galiba abi bütün toprakları aldı. Abi bütün toprakları aldı ya. Ben inanmıyorum şu an. Yok, aldı mı? Alamadı. Bakayım. Yoksa işgal edildi. Hala alamadı toprakları. Çünkü Boğa'dan mı var? Peki şu... Abi dalar mısın? Keşke dalsan. Şu an savaşı izliyorum abi. İsveç Anadolu'yu ilhak etti. Boğa'dan burada kaldı. Peki Moğol'u neden? Abi.
Şu an gerçekten ne yaşıyoruz biz ya? Evet. Dünyanın en güçlü ikinci ülkesiyiz. Artık bir devlet değiliz de bir imparatorluğuz hocam. Hemen ismimizi değiştirelim. Şöyle. Evet. Yani şaşkınım. İsveç'le ittifak olduk en azından. Yani bilemiyorum. O zaman bu bölüm ne yapacağız? AUB'yi yok edeceğiz abi. Biraz para basalım ama bizim şey yok. Hala asimilasyon yapamadık ya. Para da yok. Nasıl yapacağız ha? Vallahi çok içerisindeyim şu an. Allah Allah. Peki Moğol İmparatorluğu kaçıncıydı? 10. Hala büyük güç olarak gözüküyorlar. Song birinci. Abi Song birinci nasıl birinci ya? Abi Song nasıl birinci? Her türlü İsveç daha güçlü. Allah Allah. Abi bu kez İsveç yani çıktı. Şu an Moğol İmparatorluğu neredeyse yıkıldı. Hakikaten yıkıldı ya. Allah Allah. Gerçekten garip. Selçuklu burada ne arıyor acaba ya? Muhtemelen yakında İsveç burayı da ele geçirir. Peki biz bunu ittifaka alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Çünkü müttefikimiz İsveç. Abi bizim para ne zaman olacak? Artık tamam yapma ya. Tamam mı? Vallahi yapma. Yani Fizan var aslında ama Fizan'ı ele geçirmeyeceğim çünkü Eyyubi ile çok sınır olmak istemiyorum. Buradan dalacağız Eyyubi'ye. Buradan da dalacağız da abi. Kaç tane sınırımız var? İsveç gelmeden ben bunu yenemem. Çok sıkıntı ya. Şöyle bir ben yine videoyu durdurayım. 300.000 altın basıp geleyim. Evet arkadaşlar, 300.000 altın bastım. Ama ben bunları basarken şöyle bir şey oldu. Ha, bak. Görüyor musun? Song Moğol'u 7. Evet, serinin başında Gerçekten oyunun en güçlüsü olan, yenilmez dediğimiz, orantısız güç kullanıyor dediğimiz Moğol şu an yok oldu abi. Evet. Nasıl oldu bilmiyorum. Yani galiba burada güç dengeleri biraz bozuk çalışıyor ya. Yani kimse göründüğü kadar güçlü değil. Çünkü bak biz 3. sırada olmamıza rağmen hala gelirimiz 1000 yeni oldu yani. 1000'e daha yeni çıktı. Neyse şimdi bıdı bıdıyı kes. Ne yapıyoruz? Eyyubi Savaşı'na giriyoruz. Şimdi ordu basacağım. Ordu basacağım. Burada güzel basıldı. Abi sadece 35.000 asker basabiliyorum. Peki bu 35.000'i basmadan önce dur bak. Şunu unutma. Hemen tam seferberlik. Nerede? Ekonomik politika. Tam seferberlik. Güzel. Bastın 35'i. Süper. Şimdi buraya 10.000 asker değil. 10.000 değil. 5.000 yollayacağım. Neden 5.000 yollayacağım? Canım öyle istedi. Çünkü burası daha önemli bir cephe. Şimdi buraya 2500. Yanlış yazdım. 2500 buraya. Adana'ya 2500. Güzel. Şimdik buraya kaç K? 3000 yok 2000 mi bassak? 2000 2000 buraya dağıtacağım. Kalanları da çıkarma. Çıkarma yapacağız hocam. Yanlış yaptım. Of karıştı ya. Dur. Oğlum ne oluyor lan şu an? Şuraya dur şuraya. 2000 ya. Evet. Buraya da 2000. Buraya da 2000. Bu kez Eyyubi'yi bitireceğiz ya. İnanıyorum. 2000. 2000. Gazze'ye de 2000 gönder. Tamam. Şimdi kalan ordu denize çıkıyor. 9000'den fazla bir ordumuz var. Evet, denize çıkınca ne oldu? Para bitti. Şimdi bütün ordular, anam burada 4000 ordu varmış. Bak bunu da buraya yollayamıyoruz. Çok kötü. Çok kötü. Evet. Sil o zaman. Madem kullanamıyorum sil. Şimdi hazır mıyız? Yani İsveç'i çağırmayacağım. İsveç'i çağırmayacağım. Korkmuyorum abi, korkmuyorum. Hadi. Para da yok. Nasıl yapacağız bilmiyorum. An itibariyle savaş başladı. Eyyubilerin... Abi ben bir şey unuttum.
Evet. Peki neden tam başladığım sırada aklıma geliyor? Neden? Medeniyet seç. Dur ya da seçme, geri gel. Burada Bizans var mı ya? Bizans yok. O zaman Bizans'ı bir salmak istiyorum. Dur, bura değil ya. Böyle. Tamam. Başkentin Edirne. Gerçekten enteresan ya. Tamam. Şimdiki. Bu 5K ordu burada ilerlesin. 9000 asker buraya çıkıyor. Şimdi sen git. Şöyle. Sen ikiye bölün. Güzel. Senin hareket puanı bitti. Tamam. Bakalım hoca. Evet. Çoğu saldırımız başarılı oldu ama bazı yerlerde de başarısız olduk. Orayı aldı. Hızlıca kapitüle olsun madem ya. Her yerden adama çıktık. Başkente girince muhtemelen kapitüle olması daha kolay olacak. Şimdi bak. Bu 1500 kişi buraya gitsin. Tamam, 2000. Sen burayı ikiye bölün. 1900 burada duruyor. 1800 buraya. Şöyle devam. Yine hareket puanı bitti ya. Güzel. Oraya aldık. Batıdan da iyi ilerledik. Tamam, bu tur galiba güzel ilerledik ya. Tamam tamam. Süper. Şöyle der misin? Sen de şuraya git. Sen buraya gel. Galiba hareket puanı yine nanay. Şimdi sen buraya devam. Evet. Yetti galiba lan hareket puanı. Tam buraya yetti. Siz de buradan devam edin. Şu an bitti abi. 8 ne? Evet. Bakalım. Abi yok artık ya. Orada mı senindi ya? Evet. Yani yapacak bir şey yok. Vasal salacağız. Kimi sal? Fas salalım gel. Fas. Hayır hayır, yanlış yaptım lan. Hiçbirini seçme. Bura. Şöyle. Şurada başkentin olsun. Oradan ilerleyemez artık. Güzel. Şimdi 1200 buraya. Artık başkente giriyoruz. Bu tur artık yeter. Girelim.
Şuradan ilerlemeye devam. Mısır düşerse kapitüle olacak abi, inanıyorum. Mısır'ın düşmesi lazım. Evet, yine hareket puanı bitti. Yani tamam, batıdan ilerliyoruz. Başkentleri Kahire artık bizim elimizde. Sadece birkaç tur daha lazım bize kapitüle olmaları için. Güzel salladı bizi orada ha. Şöyle git hacı. Sen burada devam et. Siz de devam edin. Güzel. Buradaki sınırı birleştireceğiz. Sen 800 geri dön. Şimdi sen buraya. Güzel. Şu 2000 arkada kaldı bayağı ya. Şöyle sen buraya 2'ye bölün. Hareket puanı yine bitti. Evet, burada biraz zorlanıyoruz gibi. Ama Mısır'da gayet güzel ilerledik. Hocam hadi ya. Kapitüle olsana ya. Artık Eyyubi'yi ele geçirdikten sonra gerçekten güçlü bir ülke olacağımızı düşünüyorum. O yüzden İsveç'i yok etme çabalarına başlayacağız. Şu an müttefikimiz ama tabii ki öyle kalmayacak. Yok edeceğiz onu. Süper güç olana kadar devam. Şimdi sen buraya 2000. Buraya gidiyorsun. Güzel. Sen 800 buraya git. 700. Sen gel hocam. Güzel. Burası düştü. Mısır'dan ilerlemeye devam ediyoruz. Orada 1700 kişilik bir ordusu var. Tamam, burada toparladık gibi. Toparladık, tamam. Şimdi sen buraya. Şu 400'ü ye. Güzel. Şuraya gider misin? 3'e bölün. Bu da bayağı azaldı ordumuz. Şimdi şuradaki orduyu bir ye. Sen de 2'ye bölün. Çok güzel. Siz buraya gelene kadar zaten. Nereye çıkıyorsun be? Eyyubi ordusu bir yere çıkacak gibi hissettim. Şimdi aldık. Abi hadi kapitüle ol ya. Of, orada sağlam ordusu var ama arkadan destek geldi. Bu kez oradaki orduyu yatıracağız. Şöyle bakayım, bir yere çıkma lan. Eyvah. Eyvah eyvah. Dur bekle. Şuraya hadi 2000'le geri dön. Bu ordu buraya değil de şuraya gitsin. Sen 600'le buraya gitme. Buraya git. Çabuk oğlum çabuk.
Evet. Çabuk. Hadi. Bakayım başka yerde ordumuz kalmadı. Abi bu hiç iyi olmadı ya. Konuşamadım yine. 1700 arkadan çıktı. Tamam, oradaki ordularını paket. Güzel. Peki artık kapitül olmayı düşünür müsün güzel kardeşim? Bak hakikaten yani toprağın kalmadı hocam ya. Hadi ya. Sen 1600'de buraya git. Sen buraya git. 2000 de buraya gelsin. 1600 acaba nereye gidecek? Oraya saldırdı. Şimdi buraya dal. Sen de şuraya gel. 1600 daha geliyor. İnanılmaz. Buradan biraz takviye. Sıkıntıdayız abi. O yayıldıkça yayılacak ha. Kapitüle ol abi. Hadi lütfen. Kapitüle olmanı istiyorum. Peki biz ordu bassak burada. 400 kişi bastım. Neye yarayacaksa. Hadi oğlum ya, alın şunu. Öf öf öf. Galiba yeniliyoruz. Neyse 4K ordu geldi. Şimdi sen buraya gidiyorsun, tamam. Sen buraya git. Sen buraya saldır. Buraya destek ver. 1600. Buraya yarısını gönder. Sen yine buraya gel. Burada 1200 ne arıyor oğlum? Gelsene buraya. Tamam. 700'ü geri çekiyorum buraya. Orada biraz uğraşacağız ama alırız ya. Evet, saldırıyor ve başarılı oluyor. Bu arada başkentleri mi düştü? Yok. Başkentlerini geri alamadılar. Güzel. Hala kapitüle olmamakta ısrar ediyorlar ya. Sen böyle değil. Buraya yarısını gönderiyorsun. Buraya yarısını. Buraya böyle. Sen böyle. Sen buraya. Evet, böyle saldırın hoca. 300'ü de gönderelim. 700 sen de gel. Abi yani yapacak bir şey yok. Evet, başkentlerini geri aldılar. Ama oraya asker gönderdim mi? Evet, güzel. Alamadılar. Tamam lan, çok olay uzamadan galiba aldık ya. Yanlışlıkla tur atladım. Çok güzel abi, harika. Süper. Şuraya bir gider misin? Sen buradan ilerleyemiyorsun. Peki neden kapitüle olmamakta ısrar ediyor arkadaşımız? Hadi bir toprağın kaldı. Bak buradaki 3000 bir şey yapamaz. Siz devam edin.
Güzel. Oğlum kapitüle ol lan artık. Allah Allah. Adama bak. Acaba şu an alsam mı? Neyse şuradaki toprakları da alayım. Muhtemelen zaten bütün toprakları verecek. Şu 6K orduyu şuraya gönderiyorum. 6'sını değil, yarısını gönder. Abi Anadolu da var ya, doğru bak. Şu Anadolu'ya sen böyle git. Sen buradan gel. 1500 de Anadolu'ya gitsin. Tamam. Mekke'yi düşüreceğiz galiba. Bu tur düşürüyoruz Mekke'yi. Şuraya siz bir gidin. Güzel. Abi burası da Eyüp. Eyüp'ün her yerde toprağı var bak. Güzel. Buradaki askerleri bitmiş. Askeri varlığı kalmadı artık. Şöyle siz buraya bir gidin hoca. Sen de bir toparlan. Saldırdı, başarısız oldu. Bu bak bu bir yere saldıracak ya. Evet. Hiçbir liman yok ya. Adama bak. Ordular geri gel. Güzel, oradan girdi. Abi yok artık ya. Başkentimize çıktı lavuk. Anlıyorum. Ama alacağız. Hiç sıkıntı yok. Şuraya al. Abi şu baga girmiş bak şurası. Devam. Güzel ilerliyoruz oğlum. Artık kapitüle ol bak. Valla sinirleniyorum. Şurada 1000 kişi var. Bu 1000 kişiyi de gönderelim. Artık kapitüle ol lan. Aa, lavuğa bak. Şuradaki orduyu ben unuttum. Gel bakalım. Saldır. Anadolu'ya çıktık şu an. Sen abi sen gitme oraya, dur. Sen gitme. Sen buraya bir çık biraz. Geri Anadolu. Güzel. Eyyubilerin sonu geldi. Şimdi İzmir'i alıyoruz. Şöyle 3'e bölün. Güzel. Mora'yı da alalım. Ne kadar uzun bölüm oldu lan. Artık kapitüle olmanı istiyorum. Dur bakayım. Şöyle. Oğlum İzmir'e gidemiyor muyuz? Neden buraya giremiyorum? Çünkü burası İznik'inmiş. Evet. İznik yaşıyor mu ya?
Şöyle. Güzel. Tek başımıza bu arada Eyyubi'yi mağlup etmeyi başardık. Yani yapıyoruz bu sporu hocam. Büyük Karakaya İmparatorluğu artık. Abi çok güzel ya. Şükür. Şükür bütün toprakları verebiliyor musun? 433 veremiyorsun tabii ki. Ama ben öncelikle Anadolu ve Yunanistan'ı alacağım. Sonra diğerlerini verebilirsin. Şöyle ver. İstanbul artık bizim toprağımız. Çok güzel. Şurayı da ver. Ya bura neden gözüküyor peki? Tamam. Geri kalanını otomatik al. Ama böyle değil. Böyle değil. Yanlış aldın hocam. Bak şuraları sal. Buraları sal. Buraları al. Şimdik. Yani burayı birleştirmeyi deneyeceğim. Güzel birleştirdim lan. 10 puanımız daha var. Şu 2'yi sal. Şu 5'i al. Şunları verebiliyor musun? Veremiyorsun. Verme zaten. Çok çirkin gözükür. 7 puan. Peki bu 7 puan nasıl kullanayım? 3, 6. Tamam, burada da toprağımız olsun. Orayı kolayca alırız. Ya da salla buraya alma. 7. Şöyle bir 3 puan. 3 puan. Şöyle tamam. Abi şükür. Sınırlar yine çirkin gözüküyor ama fena değil ya. Evet. Bu bölüm Eyyubileri yatırdık. Ama en önemlisi Moğol'un yok olmasıydı abi. Moğolistan, Moğol İmparatorluğu artık yok. Onun yerine İsveç İmparatorluğu var. Artık nasıl yeneceğiz bilmiyorum. Song. Evet. İsveç'i yenmenin tek yolu Song'la ittifak yapmak. Ben şöyle bir ilişki geliştireyim de neyse. Evet. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.